Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Ben Akman hocanız. Bugün sizlere yarın ya da bilemediniz maksimum hadi diyelim pazartesi günü açıklanacak tercih sonuçları nasıl anında öğrenirsiniz? Bunu konuşacağım. Öncelikle değerli arkadaşlarım, hemen şunu söylemek istiyorum ki izlenme sayılarımız gayet yüksek oluyor. Kimi zaman 5000 6000 oluyor ama hala abone sayımız çok düşük. Fakat bir 2-3 gündür güzel bir artış yaşıyoruz abone sayılarında. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bildirimleri açmasanız bile en azından abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz diyerekten hemen videoya geçiyorum. Değerli arkadaşlarım, öncelikle bir Twitter hesabı açarsanız, yani bu fake hesap da olabilir, açması çok zor bir şey değil. Açarsanız ve sonrasında arama kısmına ÖSYM Başkanlığı yazdıktan sonra bakın sizde şöyle olacak. Dur, takip, bakın takip et yazıyor. Buradaki takip ete tıkladığım zaman bakın burada tüm tweetlere ben tıkladığım zaman bakın yeni tweetler için bildirim alacaksın. Yani üniversite sınavının yerleştirme sonuçları açıklandığı anda ben bildirimimi alacağım değerli arkadaşlarım. Bunun farklı yöntemleri olabilir. Herhangi bir haber sitesinin bildirimlerini de açabilirsiniz. Fakat bence en garantisi bu olduğu için ben bu yöntemi sizlere anlatmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sadece dediğim gibi bir Twitter hesabı açıp ÖSYM Başkanlığı yazdıktan sonra ÖSYM'nin sitesinden takip edip tüm bildirimleri açıyorsunuz. Ve daha sonra örneğin sabah 8'e 7.30'a bir alarm kurarsınız ve beklemeye başlarsınız. Bildirim geldiği anda da haberiniz olur ve girip sonuçlarınıza güzelce bakarsınız değerli arkadaşlarım. Herkes için hayırlısı olması dileğiyle iyi günler diliyorum.